Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Fall Guys videosuyla daha karşınızdayım. Önceki bölüme beş bin like gelmişti. Çok fazla like geldiği için bu bölümü hızlı bir şekilde hazırlamak istedim. Bugün bir tane de Brawl Stars videosu gelecek. Güncelleme sneak peekleri bundan sonra gelmeye devam edecek. Bu yüzden bugün bir Fall Guys, akşam üzeri de sneak peek gelecek. Brawl Stars'çıların da haberi olsun. Fall Guys'ın devamı için bu videoda güzel bir like bekliyorum arkadaşlar. Haydi şimdi isterseniz başlayalım. Yok ya, Hexagon'da final alacağımı sanmıyorum ben. Final alacağım diyorum. Eli kazanacağımı sanmıyorum. on sekiz kişi var şu an. İnanabiliyor musunuz? Hexagon ya. Biraz aşağı düşmemiz lazım. Kesinlikle düşmemiz lazım yani. Tamam, bu kadar yeter. Çünkü çok fazla aşağı düşme taktiğini yapanlar da var. O yüzden şu an bunu bilerek yapmadım, yemin ediyorum. Oy, en altın bir üstündeyim. Bir saniye, artık sakin. Çok sakin artık. Kafama da adam düşebilir. Bir anda beni en aşağı düşürebilir öyle. O yüzden relax. Hatta zıplamam lazım. Bu neymiş abi? Millet doluşmaya başladı buraya. Ne yapıyorum ben? Neler yapıyorum? Baksana, direkt en üstten aşağı düşüyorlar. Çok kötü. Şununla bağlantımı kesebilir miyim ben? Çok güzel. Bağlantı kesildi. Çok güzel. Gelemedi adam. Aa, kazandım. Nasıl hepsi birden düştü? Oha, bu çok erken oldu. Ben beklemiyordum bu kadar. Nasıl ya? Ben hiç sağ üstte bakmıyordum bu arada. Hiç bakmıyordum. Gerçekten hiç bakmıyordum. Oynamanın hiçbir anlamı yok. Adamı izleyeceğim sadece. Ekran nasıl gözükecek diye onu merak ediyorum. Direkt öleceğim. Buradakiler boşuna oynuyor yani. Oynamanıza gerek yok kardeşim. Direkt yandan uçtu. Uçar kankam, adam hile zaten. Nerede o? Aa dur. Dur dur. En altı kırıyor bir de. En altı kırıyor bir de bak. Neredeydi o? Ulan e, şeye basınca geri gidiyordu ya, doğru. Baksana direkt en altı kırıyor bir de. Kardeşim be. Arkadaşlar e-sporcuyu görüyor musunuz? Ya helal olsun ya. Bu kadar iyi oynuyorlar. Win alıyorlar var ya. Gerçekten özeniyorum bu adamlara ya. Kardeşim nasıl bu kadar iyi oynayabiliyorsunuz? İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz yani.
Ha bir de diğerleri ısrarla oynuyor ya. Neyi oynuyorsun ki yani? Ne yapacaksın? Adamın hale bak, tipe bak. <laughs> Bu ne abi? Nesin sen ya? Bak diğerleri de ne oyun ne oynuyorsun kardeşim? Atla aşağı, gözünü seveyim. Baksana bunun nasıl hakkını yiyor bak. Bunun altında daha bir sürü katman var ya. Adam pro yani bak. En üstlerde lan bu adam. İnanılmaz. Bu da hala oynuyor. Aferin kardeşim. Şu an şu an kazandın, tamam mı? Adamın hilesinin süresi bitecek, elenecek şu an. Neyse abi. Daha fazla izlemenin anlamı yok.
Harbi mi diyorsun?
Chat kaç kişi vardı ya o elde, tam hatırlamıyorum ben şu an. Ben biraz aşağı gidiyorum burada. En altın bir üstüne gideceğim ya. Sarı renkli o. Aynen burası büyük ihtimalle. Aynen burası. Birisi en alta inmiş bile direkt. Açıyor.
Abi ya.
Ayda. Gölgeler gözükmeye başladı şu an. Bütün millet inecek şimdi birazdan buraya. Direkt en aşağı alalım sizi be. Aha. Aha düşüyorlar. Hayda ben de gidiyorum.
Aşağı, en aşağıdayım şu an. Allah'ım düştüm. Space ağlıyordu <laughs> harbiden. Space
Aa <laughs> ben de düştüm. <laughs> Olmadı.
düştün mü? Maga be.
Aga be gittik.
Kötü oldu ya.
Abi en aşağıya baksana, bu kadar da açıl açılmaz yani ortalık.
Bekleyebilirdim be. En azından sonuncu değilsin demiş. Aynen, en azından sonuncu değilim.
Bakayım.
Dur, birisi daha vardı. Onu ekleyebiliyorsam onu da bekleyeyim.
Aha şu adam. Şu adam alacak.
Bir arkadaş daha var.
Aynen. Bu aldı. Her oyunu iki gün oynasan T R bir çek. Arkadaşlar yetenek bu da yani. Ne diyeyim. Şimdi bunu dedik diye bu sefer de ego diyecekler. Anlamıyorum ben, yapacak bir şey yok ama. Hani daha çabuk alışıyorum ben oyuna oynamaya. Emir'den like'lar geliyor. Teşekkürler. Abi nasıl partner oldun? Olduk işte kanka yani. Nasıl derken. Yaptık oldu. Allah. Uçan Sabri. Son anda geçtim ha. Geçemesem bitmiştik. Bizde bilek hilesi var. Bilekten oynuyoruz böyle. A- abi arkandan Namık Kemal var. Oğlum yemin ediyorum sıkılmadınız şundan ya. Doğuş'la benim de bir V S'm yok mu? Reza'yla yaptılar. Peki ben Reza'yla yaptım zaten. Tokatladık Reza'yı şöyle. Hiç beklemesem de artık bunun finali Doğuş olur yani. Gerçi ustayla da bir düşünüyorum da. Oğlum ne itliyorsunuz, şuradan atlayıp geçecektim ben direkt. Madem itlediniz buradan gideriz yani.
O ne yapıyor burada? A F K. Aa! Çok kalabalık burası. Şu an geçebileceğimi düşünmüyorum. Oğlum ama e burası kapanırken orayı açıyorum. Biz nasıl geçelim madem karşıya? Bu ne? Ha şimdi tutturduk. Vallahi bala geçtim bu arada. O kadar o kadar bala geçtim ki. Oyunların ustası da fena oyuncu ya. Vallahi bir sürü bin kupa yaptı gerçekten. Çekiniyorum yani ondan da. <laughs> Lan dur itleme. Ben temkinli oynuyorum tavuk kardeşim. Benim, beni bir itlemezsen. Mertcan'dan şu an like'lar coşturuyor. Mertcan, Mertcan ne yapıyorsun? Sakin Mertcan. Oğlum millet burada bu kadar hızlı geçiyor. Ben niye geçemiyorum? Beni fırlatacak diye ben böyle kaplumbağa gibi geçiyorum yani. <laughs> Baksana adam yerlerde sürünüyor. Tamam o da geçemiyormuş zaten. Hayda. Siz şaka mısınız? Kanka tamam siz onu tutun. Tamam ben de şöyle <laughs> hemen geçeyim şuradan bir. Bilerek bekledim. yedi kişi geçecek. Şu an fazla adam var burada ya. Niye öyle oldu? Hop. Tutunamadık. Kardeşim böyle sizi bekleyemeyiz biz. Ya zıplamadı benim. Benim gerçekten boşluk tuşum bozuk bu arada. Çoğu zaman basamıyorum yani. Oğlum böyle beklerseniz sabaha kadar bu iş bitmez arkadaşlar. Siz manyak mısınız? Ama bu saatten sonra ben de denemem yani. Hiç kusura bakmasın kimse. Çok güzel. İlerle. Dedim ona ilerle ilerle. İlerle. Orası sallanıyor. Sol mu acaba? Deneyeyim mi lan? Ben kaçar arkadaşlar. Behlül kaçar. İşte bu. İşte bu. Bu kadar ya. yedi kaldık. Finalde ne verecek acaba? Eyvallah eyvallah arkadaşlar. Yapıyoruz bu sporu. Kır bakalım hadi. Orayı kırdı. Şöyle ortada duralım da. Ya bu finaldeki şeyin çok yavaş gitmesi bile çok gıcık biliyor musunuz ya? Gerçekten anlaşılmıyor yani. Değecek mi değmeyecek mi falan.
İyi sıradan kırıyor full. Ama böyle kimse düşmez ki, o da var. Ortayı bir kırsa şurada var ya, olay çıkar şimdi. Yok, hep sıradan kırdı. Dur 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 dur. Lan dur. Oh, son anda. Tamam. Tamam, bir tane daha kıracak zaten. Bu saatten sonra hangisini kırdığının da pek bir önemi yok yani. Direkt geçeriz oraya. Sağ veya solu kırar. Gidip ortayı kırmaz. Aynen. Kırmaz ortayı. Yapmaz öyle şeyler. Tutayım mı milleti? Milleti tutayım ya. Çabuk yazın. Çabuk yazın. Tutayım milleti. Trolleyeyim mi? Ama tutunca ben de düşerim ya. O da var. Bak sona kalınca tutunca kazanma şansınız artıyor da. Dur bir dakika. Allah dur dur. Kendimi bir sağlama alayım. Yok yok, böyle olmuyor. Gitti o da. En sona kalınca tutacağım, en sona. Bir kişi kalınca tutacağım. Tabii o sona kalırsam ben. Öyle de bir şey var. Za ne oldu? Ne oldu? Hadi düş. Düşmedi. Yes! İşte bu. Taktik bu işte. İşte bu taktik. İşte bu taktik. Bu kadar. Bu iş bu kadar. Bak sona kaldığınız zaman tutuyorsunuz adamı. Bak bunu ikinci kez denedim. İki seferde de win geldi. İki seferde de win geldi. Bak tutacaksınız abi. Tutacaksınız. O tutmayı yaptığınız zaman sona kalınca diğeri eleniyor.